Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbi, Rahman Rahim adınla başlarım. Allah'ım, sana en güzel isimlerinle yalvarıyorum. Esma-i Hüsna'nın hatırına senden diliyorum. Ya Rabbi, sen karipsin. Her şeye nihayetsiz yakınsın. Sana yakın eyle bizi. Ya Rabbi, sen rakipsin. Her şeyin her halini kaydedersin, izlersin. Hayırla yad et bizi. Ya Rabbi, sen Habibsin. Her vesileyle sevilirsin. Sana layık aşklar ver kalbimize. Ya Rabbi, sen mücibsin. Her istediğine, her an karşılık verirsin herkesin. Rahmetinle, inayetinle icabet et bizim dualarımıza. Ya Rabbi, sen hasipsin. Her şeyin her halini hesap eder, takdir edersin. Bizim hesabımızı kolay eyle. Ya Rabbi, sen tabipsin. Her dertliye ummadığı yerden devalar lütfedersin. Bizim de hastalıklarımıza şifa ver ne olur. Ya Rabbi, sen basirsin. Her şeyin her halini her an görürsün sen. Bizlere gayba aşina bir nazar ver. Ya Rabbi, sen habirsin. Haberdarsın her şeyden, her şeyin her halinden. Sırlardan haberdar eyle bizleri. Ya Rabbi, sen münirsin. Nurunla her şeyi her zaman nurlandırırsın. Bizim aklımızı nurlandır ne olur. Ya Rabbi, sen mübinsin. Hakkı apaçık beyan edersin. Bizi hakkı hak bilmekle rızıklandır ne olur.
Ya Rabbi, biz seni kusurdan tenzih ederiz. Noksanlıklardan takdis ederiz seni. Senden başka ilah bilmeyiz bize medet eyleyecek. Yalnızca sensin bizim kurtuluşumuz. Yalnızca sensin bizim sığındığımız Ya Rabbi. Bizi hiçliğin ateşinden kurtar ne olur. Al bizi senden uzak olmanın cehenneminden. Galipsin Rabbim. Her daim galip olan sensin. Başkaları hep mağluptur. Sanisin Rabbim. Her şeyi sanatla yapan sensin. Başkaları yapılmıştır. Halıksın Rabbim. Her şeyi yaratansın sen. Başkaları yaratılmıştır. Maliksin Rabbim. Sensin her şeyin maliki. Senin mülkündür başkaları. Kahirsin Rabbim. Her şeye mutlak hükmedensin sen. Başkaları sana karşı hiç çıkamaz. Rafisin Rabbim. Dilediğini güzel, özel mertebelere terfi ettirirsin sen. Başkaları senin yüceltmenle güzelleşirler. Hafizsin Rabbim. Her şeyi her zaman koruyup emniyet veren sensin. Başkaları senin muhafazanın altındadır. Nasırsın Rabbim. Herkese her an yardım elini uzatırsın. Başkaları ise senin yardım ve nusretine muhtaçtırlar. Şahitsin Rabbim. Her şeyi nazarında ağırlayıp görünür kılan sensin. Başkaları ise sen şehadet etmedikçe gaybtadır. Karipsin Rabbim. Her şeye, her şeyden yakın olan bir tek sensin. Ne olur bize yakınlığını hissettir. Allah'ım, seni kusurdan tenzih ederiz. Noksanlıktan takdis ederiz. Senden başka ilah mı var bize medet eylesin? Tek sensin bizim kurtuluşumuz ve tek sensin bizim sığındığımız. Alıver bizi hiçliğin ateşinden ne olur. Senden uzaklığın cehenneminden kurtar bizleri.
Ey nur, ey nur! Nur ver bize. Nurların nuru sensin. Ey nur, ey nur! Göz aydınlığı ver bize. Nurları nurlandıran sensin. Ey nur, ey nur! Yüzümüzü kara çıkarma bizim. Nurları tasvir eden sensin. Ey nur, ey nur! Ne olur karanlıkta bırakma bizi. Sensin nurları yaratan. Ey nur, ey nur! Nursuz bırakma bizi. Nurları takdir eyleyen sensin. Ey nur, ey nur! Gölgede bırakma bizi. Nurların tedbirini gören sensin. Ey nur, ey nur! Yokluğun karanlığında koyma bizi ne olur. Nurlardan önceki nur da sensin. Ey nur, ey nur! Kabrin karanlığına bırakma bizi ne olur. Nurlardan sonraki nur da sensin. Ey nur, ey nur! Semamızı nursuz bırakma bizim. Nurların üstündeki nur da sensin. Ey nur, ey nur! Nur üstüne nur ver bize ne olur. Nurlara benzemeyen nur sensin. Ya İlahi, seni her türlü kusurdan tenzih ederiz. Her türlü noksanlıktan takdis ederiz. Yok başka ilah bize yardım eyleyecek. Bir tek sensin bizim kurtuluşumuz ve bir tek sensin bizim sığındığımız. Ne olur, hiçliğin, yokluğun ateşlerinden kurtar bizi. Senden uzak olmanın cehenneminden alıver bizi. Allah'ım, sen hediyeler sunarsın bize. Sana muhtaç olmakla bizi zenginleştir ki sen kerimsin.
Allah'ım, sen fiillerinde çok latifsin, incitmezsin. Lütfunla muamele eyle bize de ki sen latifsin. Allah'ım, lütfunla her daim bizi sevindirirsin sen. Zevalsiz iltifatınla sevindir bizi ne olur ki sen kaimsin. Allah'ım, herkesten önce ve herkesten fazla ihsan eden sensin. İhsanlarınla doyur bizleri ki sen muhsinsin. Allah'ım, kavli hak olansın sen. Bize kelamını anlaşılır kıl ki sen mütekellimsin. Ya Rabbi, sen vaadine sadık olansın. Vaad ettiğin cenneti ver bize ne olur ki sen sadıksın. Ya Rabbi, sen adaletin gereği olarak azap edersin. Ne olur uzak eyle bizi azabından ki sen kahharsın. Ya Rabbi, sen zikri en tatlı olansın. Seni unutmaktan alıkoy bizi ne olur ki sen zakirsin. Ya Rabbi, yakınlığı en lezzetli olan sensin. Sensizliğin vahşetlerinden koru bizi ne olur. Sen enissin. Allah'ım, her türlü kusurdan tenzih ederiz biz seni. Ya Rabbi, her türlü noksanlıktan takdis ederiz biz seni. Senden başka ilah mı var, gidip medet dilenelim. Sensin bizim kurtuluşumuz. Bizim sığındığımız sensin. Allah'ım, hiçliğin ateşinde bırakma bizi. Senden uzaklığın cehenneminden kurtar bizleri. Efendimiz Hazreti Muhammed'e, onun aline ve ashabına salatü selam olsun. Ya Rabbi, dualarımızı kabul buyur ne olur. Amin.